İlanınız ilk beş saniyede eleniyor olabilir. Evet, daha telefonunuz çalmadı. Mavişehir'de sahibinden ilanların çoğunu inceliyorum ve şunu söyleyeyim. Alıcı artık ilanınızı okumuyor bile. Sadece kapak fotoğrafına, fiyata ve başlığa bakıyor ve beş saniyede karar veriyor. Karanlık kapak fotoğrafı mı? Sorun ne? Fiyat çok yüksek mi? Zaman kaybı. Başlıkta bilgi yok mu? Profesyonellik yok. Ve siz bunu fark etmeden ilanınız her gün yüzlerce alıcı tarafından sessizce eleniyor. Gerçek şu: telefonunuzun çalmamasının sebebi alıcı değil, ilanınızın ilk beş saniyesi. Ama iyi haber var. Doğru fotoğraf, doğru kapak, doğru fiyatlama ve doğru açıklama ile bu durum yirmi dört saat içerisinde tamamen değişiyor. Ben Mavişehir'de sahibinden ilanlarını ücretsiz analiz ediyorum. İlanınızı ilk beş saniyelik teste sokuyorum. Nerede problem var tek tek gösteriyorum. Sadece bana ilan analizi yazmanız yeterli. WhatsApp üzerinden dönüş yapıyorum. Telefonunuzun neden çalmadığını birlikte görelim ve çalmaya başlaması için gereken o beş saniyeyi birlikte düzeltelim.